Merhaba arkadaşlar, bugün Togg T10X ile karşınızdayız. Bugün bu aracın biliyorsunuz ki birçok incelemesi yapıldı. Fakat biz bugün burada ne inceleyeceğiz? En çok sorulan sorular. Yani bu araç Togg şarjıyla birlikte ne kadar gidiyor? Biz bunu aldığımızda evden nasıl şarj edebiliriz? Bu aracı nasıl alabiliriz? Gibi birçok konuya değineceğiz. Sizler de bu videoyu izlemeye hazırsanız şimdi başlayalım. Şimdi izninizle birlikte aracın sahibi Selçuk Hoca'yı davet ediyorum. Selçuk Hocam, elektrikli araçlarda şarj sorunu. Yani bu aracı biz şarj etmek istediğimizde evden kimisi şarj edebiliyorsunuz diyor. Kimisi istasyonlardan şarj edebiliyorsunuz diyor. Siz şu an bu yöntemlerden hangisini kullanıyorsunuz? Hangisi daha avantajlı? Hangisini tercih etmemiz gerekiyor?
Eğer ekonomiklik gerçekten düşünülüyorsa evden şarj ettiğiniz zaman cebinizi biraz daha ekonomik olarak
Evet. Ama süreyi mi uzatıyoruz burada o zaman?
ve tabii ki şimdi ev elektriğiyle beraber en fazla 22 kW trifazla beraber 22 kW güç aktarımı alabiliyor.
Doldurabiliyoruz.
Togg'un bataryası uzun menzil için konuşursak 88 kW. Eğer bataryamız tamamen boş olursa sıfırdan 100'e ev elektriğiyle beraber yaklaşık 4 saatte şarj edebilirim.
Yani sıfırdan 100'e biz bugün Togg evde şarj yapmaya kalksak tam 4 saatte mi doluyor?
Evet, 4 saatte doluyor.
Çok uzun bir zaman değil bence. Akşam hani eve geldik, şarja taktık, sabah kalktığımızda çok rahat bir şekilde aracı zaten şarj dolu bir şekilde bulabiliriz o zaman.
Evet. Bu da ev elektriğiyle beraber yaklaşık 150-160 lira arasında bir bedele tekabül ediyor.
Yani 160 TL aracı siz sıfırdan 100'e kadar doldurabiliyorsunuz. Peki hiç dışarıdan bunu doldurdunuz mu? Yani istasyonlardan?
Tabii ki. Şimdi evden uzaklaştığımız zaman istasyonlarımız da var.
Mecbur kalıyorsunuz tabii.
Mevcut programlar var. Atıyorum Trugo uygulaması, ZES uygulaması, Voltran gibi, Aksa gibi belli başlı istasyonlar var. Bunların uygulaması üzerinden nerede bulunduğu, hangi konumda olduğunu görüp oraya gidip yine şarj edebiliyoruz.
Yani konumdan hangi adreste şu an istasyon var, gidip şarj edelim diye görebiliyorsunuz.
Açıkçası şöyle söylemek gerekiyor. Elektrikli araç kullanıyorsanız öyle canım şöyle istiyor, şuraya gideyim, böyle yapayım olmuyor.
Öyle bir imkanımız yok mu?
Biraz aslında var da biraz planlı yaşayan insanlara biraz daha hitap ediyor.
He. Anladım.
Ben şu saatte şurada olurum, şu saatte şuraya giderim gibi biraz planlama.
Şu istasyona bu işte şu anki elektrikle gidebilirim.
Evet,
Veyahut da şuraya varamam, şurada şarj edeyim.
biraz menzilinizi düşünerek hareket etmeniz sizin sağlığınız açısından da iyi olacak.
O zaman bir seyirci olarak şu an bu soruyu size soruyorum. Yani eminim ki birçok izleyicimiz şu an aklında böyle bir soru işareti kalmıştır. Şu an bahsettiğimiz bölge Trabzon. Yani burada birçok imkana şu an sahibiz. Ama diyelim ki ben buradan kalktım bugün Şırnak'a gideceğim. Hani oralar belki buraya göre biraz daha istasyonların az olduğu bir ortama sahip. Ben diyelim oraya gidip geldiğim noktada şarj konusunda yolda kalır mıyım? Kimileri diyor işte arabanın arkasında jeneratörle geziyorlar. Bittiği yerde bataryayı takıyorlar.
Yani hiç böyle bir araştırmanız oldu mu yani? Oraya gitsek gelsek bir sorun yaşar mıyız elektrik anlamında?
Ya şöyle söyleyeyim, Togg'un zaten şarj istasyonunun asıl kurucuları Trugo.
Evet.
Trugo 81 elimizde de şu an mevcut. Hepsi tüm illerimizde var.
Tüm illerde var yani.
Şöyle söyleyeyim, insanların yoğun olarak yaşadığı İstanbul, Ankara, İzmir gibi yerlerde farazi olarak konuşuyorum, 100-150 tane istasyon varken Hakkari, Şırnak biraz daha nüfus yoğunluğunun az olduğu yerlerde 2 tane, 3 taneye kadar düşürebiliyor.
Evet.
Ama
Ama sonuç olarak istasyon yine var orada diyorsunuz yani.
yine var. Yolda kalma şansınız yok. Aynı şu an herkesin cebinde akıllı telefonlar var. Şarj yüzdeniz yazıyor. Bunu araca kullandığımız zaman bizde şarj yüzdemiz yazıyor.
Evet.
Bu kullanıma uygun olarak da ne kadar kilometre gidebileceğimiz de yazıyor. Yani yolda kalma şansınız, siz yolda kalmak isterseniz yolda kalırsınız.
Yani hiç ekrana bak.
Yine elektrikli araçların özellikle Togg için konuşmak gerekirse yokuş aşağı inerken de rejenerasyon fren sistemiyle beraber o kullandığımız fazla yakıt elektriği yokuş aşağıda geri kazanım sağlıyoruz.
He, evet. Şimdi jenerasyon sistemi dedi. Oraya şöyle kısaca bir değineyim. Demin ben de ilk araca bindiğimde bunu fark ettim. Şehir içerisinde gaza bastığınızda araç sizi çok güzel bir şekilde ivmelendiriyor. Gazı bıraktığınızda sanki araç fren yapıyor. Onu ben sordum arkadaşımıza. Dedi ki o arada araç kendisini frenleyerek bataryaya elektrik iletiyor. Yani sadece evden doldurmuyorsunuz. Aynı şekilde araç frenleme yaparken de kendi kendine şarj ediyor. Arkadaşlar Togg'umuzu hangi kabloyla ve nasıl şarj edebileceğimiz noktasında arkadaşımıza bu soruyu yöneltmek istiyorum. Bu kabloları siz araç kendisinden mi geldi yoksa siz mi aldınız? Nasıl bir burada yöntem izlediniz?
Araç içerisine gelen kablo 22 kW'yi destekleyecek şekilde dışarıdaki istasyonlardan şarj edebileceğimiz bir üniteye sahipti.
Evet. Evden şarj olmaz o kabloyla, doğru mu?
O kablo ile beraber evden şarj olmaz.
Evet.
Kaba bir tabirle tarif etmek gerekirse şarj adaptörümüz yok. Sadece kabloyu vermişlerdi bize. Bunun için ben dışarıdan kendi imkanlarımla beraber kablo aldım. Şu uç kısmını araca takıyoruz.
Herhalde.
Takalım isterseniz.
Buyurun.
Kablomuzun diğer ucunda da trifaz, 3 faz olacak şekilde 5 pinli bir uygulama mevcut şebekeden.
Şebekeden gelen elektriği bağlıyoruz.
Bu trifazla şarj edebileceğimiz bir şey.
Evet.
Bununla beraber adaptörümüz, asıl adaptörümüz şurada. Amperini ayarlayıp en fazla 22 kW şeklinde olacak biçimde evden şarj etme imkanımız var.
Hı hı.
Peki köye gittik, yaylaya gittik, her yerde trifaz elektriğimiz mevcut değil.
Değil.
Orada ne yapacağız peki? Ekstra trifazı monofaz.
Hmm. Direkt yani evdeki herhangi bir prize takıp çalıştırabiliyoruz.
Direkt ev prizine 220 wattlık prize takabileceğimiz şekilde yine bunu prizimize takıyoruz.
Onu da
Oradaki 5000'de bu şekilde çeviriciyi takıp evden
çevirici takıyoruz oraya. Ama bu şekilde daha mı yavaş olacak? Çünkü direkt prizden çekiyoruz ya.
en fazla 3,5 kW şeklinde alabiliyoruz.
Bayağı düşük bir hızla şarj olacak yani.
Evde yaklaşık ev elektriğiyle beraber 20 saati bulacak.
12 saati belki de bulur. 20 saatte buluyor.
88 kW bataryamız olduğunu düşünürsek yaklaşık 20-22.
Anladım. Peki Sayın Hocam, şimdi ben bunu böyle taktım şarja, gittim bir restoranda yemek yiyorum. Çocuklar geldi bunu buradan çıkarttı. Geldim baktım ki şarj etmiyor bu araç. Böyle bir sorun yaşar mıyım?
Böyle bir sorun yaşayamayız. Tabii ki mühendislerimiz bu konunun önüne geçmek için gerekli güvenlik önlemlerini aldılar.
Nasıl bir sistem var burada?
Şöyle bir şey, şarjı buradan çektiğimizde çıkmıyor.
Nereden çıkartacağız?
İçerisinde araç menüsünden şarj sekmesine tıklayıp kilidi aç dediğimizde kilidimiz açılacak ve çıkacaktır.
Onu bir gösterebilme şansımız var mı acaba? Yani aracın içerisinden ben onu komut vermem gerekiyor.
Tabii ki aracın içerisinden menülerin şeklinden yine kısa yol olarak aşağı indirdiğimizde şarj menüsü sekmesine tıklıyoruz ve kilidi aç butonumuza tıkladığımızda bu saatten sonra şarjımızı çıkarabiliriz.
Şu an oradan açma komutunu verdiniz ve şu an asıldığında çıkacak mı?
Tabii ki çektiğimizde
Oo, çok iyi. Yani bu şekilde bunu da düşünmüş olmaları gerçekten mükemmel olmuş.
tabii ki hem güvenlik açısından hem şarj açısından
Evet. Çok mantıklı olmuş. Şimdi Selçuk Hocam, yakıt konusunu burada bitirdiğimize göre şimdi aracın bir de güncellemeyle veyahut da aksaklıklarla alakalı size birkaç soru sormak istiyorum.
tabii ki.
Şimdi bu araç çok teknolojik bir araç olduğu için içerisinde birçok ekran var ve bu ekranlara illaki bir yerde internet bağlanıyor. Bu interneti öncelikle siz mi bağlıyorsunuz ve onun dışında araçta sürekli bir güncelleme olayı var mı? Güncelleme geldiğinde araca nasıl bir etki yapıyor? Ve araçta otonom sürüş var mı? İstiyorsanız ilk önce ilk sorudan başlayalım. Araçtaki interneti nereden sağlıyorsunuz?
Şimdi Togg 5 tane büyük şirketimizin birleşerek yapmış olduğu bir akıllı cihazımız bildiğiniz üzere.
Evet.
Bu 5 ortaklarından bir tanesi de Turkcell.
Evet.
Turkcell bunun içerisine, aracın içerisine bir hat uygulamış. Bildiğiniz üzere bu hatla beraber modem gücü gibi aracın içerisinde 7/24 internet aktif.
Yani bunun içerisindeki modem sabit, hatta kendisinde siz telefonunuzda interneti buna bağlamıyorsunuz.
Yok, hayır.
Çok güzel bir özellik. Evet.
Ama böyle de bir özelliğimiz var tabii ki. İsterseniz arabanın içerisindeki akıllı cihazımızın içerisindeki interneti dışarı aktarabiliriz. Yine telefonumuza.
He.
Yine aynı şekilde telefondaki internetimizde akıllı cihazımıza aktarma özelliğimiz mevcut.
Peki bu ne kadar süreyle ücretsiz olacak?
6 ay 50 GB bize ücretsiz denildi.
Sonrasındaki fiyattan şu anki bir bilgimiz yok galiba.
Ondan sonra 50 GB'ımız 5 GB'a düşecek ücretsiz kısmı.
He, ücretsiz kısmı.
Lakin isterseniz ücretlendirme dahilinde
Ücret dahilinde bunu alabilirsiniz. O zaman diğer bir soruya geçelim. Güncellemelerle alakalı nasıl bir durum var şu an?
otonom sürüşümüz, adaptif hız sabitleme şu an için mevcut değil aracımızda. Altyapısı yapılmış.
Radar sistemleri var ama optimizasyon ve yazılım olarak şu an araçta yok.
Evet, şu an güncel olarak yok. Lakin güncelleme ile beraber bu özellikleri de ekleneceği bilgisi var.
Yani şunu ben burada anlıyorum. Togg aracı yaptık, bıraktık, artık bunu kullanın değil. Aracın hala arkasında ve sürekli olarak da yenilikleri araca yükleyerek sizlerin kullanımına sunuyor diye düşünüyorum şu an.
Evet.
Acaba bu kaputun altında aracın ne var? Sonuçta elektrikli bir araç, motor var mı yok mu? İstiyorsan bir aç bakalım hocam. Motorun altında bizi ne karşılıyor? Amortisörlü kaput var herhalde bunda.
Tabii ki amortisörlü.
Evet, baktığımız zaman araçta tek amortisörlü bir kaput var arkadaşlar. Onun dışında burada görmüş olduğunuz gibi bir Togg logolu muhafazamız bulunuyor. Bunun altında bizim normal bir akümüz var. Yani araçta, her araçta bulunan bir akü var.
Evet, 12 volt.
Aracın asıl bataryaları yani burada değil, şu aracın görmüş olduğunuz gibi alt tarafında bulunuyor arkadaşlar. Yani bütün batarya aracın bu alt kısmında. Ki bakım konusuna gelecek olursak bu aracı siz servise götürüyor musunuz? Veyahut da servise getirdiğinizde bakım yapıldığında neler değiştiriliyor? Size bu konuda nasıl bilgi verildi?
Servisimiz bize 2 yıl veya 40.000 kilometre Hangisi önce dolarsa o zaman servise geleceğimizi belirttiler.
Evet.
Peki bunda ne yapılacak sorusuna geldiğimiz zaman zaten bir yağımız yok, yağ filtremiz yok.
Hı hı.
Filtre olarak sadece klimayı kullandığımız için klimadaki polen filtremiz değişecek.
Hmm.
İhtiyaç doğrultusunda fren baltalarına kontrol edilecek.
Şimdi dörtleri yaktık. Burada şimdi bir 0-100 denemesi yapalım hocam. Arabayı önce ne alacağız? Sport modunu alacağız. Evet, şimdi eğer kameraman hazırsa bir 0-100 denemesi yapacağız. Sport modu arabacımızı aldık şu an. Demin de size göstermiştik. Şimdi bakalım kaç saniyede 0-100'ümüzü gerçekleştireceğiz ve şu an araç bizi arkaya doğru yasladı. Şu an 50, 60, 70, 80, 90 ve 100'ü gördük arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir şekilde arkaya yaslıyor sizi ve bu gücü, torku sonuna kadar hissediyorsunuz.